Selamun aleyküm beyler. Bugün Finlandiya maçı var abi. Güzel bir lig. VK Süle Ligi. Bu maçlardan abi şuna bir bakalım. Dün verdiğim maçların ikisi de geldi abi, oynasaydınız eğer. Ondan güzel bir kazanç yaptık. Bayağı iyi gitti ama. Onu söylememe gerek var yani. 2.62 oranla kaçaktan oynadım. Çok iyi maçtı. İkisi de geldi. VIP olarak oynadım. Skora sadece bir tanesini oynadım. O da ligin ikinci takımı olan var ya. Deristi ile Rovers maçıydı. Onu oynamıştım. Skor oynamadım. Beraberlik oynadım o maça da. Ama kısmet değilmiş. 1-0 bitmiş. Dundalk maçında skor 1-1 demiştim. O da 1-1 bitti maç. Eğer böyle skor maçı istiyorsanız benimle iletişime geçin, size ayarlarım. Bu 6 maçın hepsine VIP olarak oynayacağız. 6 maçın hepsinde VIP olarak oynayacağız. Ben ayarlamıştım hepsini kendime göre. Bazı YouTuber'lar var abi, dakika başı konuşuyor amına koyayım. Dakika başı konuşuyor aga. Ya abi dakika başı konuşuyor. Ya yeter de amına koyayım, maçı ver bize de. Uğraşıyorlar uğraşıyorlar. Dur be. Bu maçta ne demişiz? Bu maçı abi 1x demişim ben. 1.8. Kaçaktan oynarsan eğer baba 1.20 oranı var. Kaçakta. Şunun. 1x. Kaçakta güzel oranı var. Oğlum maçın kaçakta 1x'e 1.20 oranı var. Güzel maç. Şu maç kupa maçı. Ona ne demişim? Ona da maç sonucu 1 alır demişim. Kaçaktan da ona da 1.30'dan aldım. Sonra hangi maçtı? Inter Türk'ü maçı. Ona da 1x demişim yine. 1.14. Bunda da 1.30 oranı vardı. Güzel bir oran. Sonra Lati maçına baktım abi. Lati maçı.
Lahti maçı. Lahti maçına ben VIP olarak dedim ki bu maçı abi kesin karşılıklı gol olur dedim. Başka çıkacak şey yok yani, karşılıklı gol. 1.45. Kaçaktan ben 1.70'i buldum abi. 1.70 fena bir şey değil yani, 1.70. Haka maçında, Helsinki Haka maçında ben dedim ki abi bu maçta 3.5 alt abi. Başka hiç seçenek yok dedim. Bu maçta 3.5 alt. Ya 1-1 biter ya da 2-2 diye sonuç bekliyorum da ama bundan korkuyorum yani. Şu iki tane atabilir mi ki? Bilmiyorum yani. İki tane atamaz ya diye düşünüyorum. Yani puanda baktığımız zaman Haka şurada ama avaraja baktığımda eksi 7'de eksi 12, 13'te. Yani Helsinki 2-0 almış, 4-0 almış, 1-0 almış, 3-0 almış, 4-1 almış. Yani tehlikeli bir maç. Hani kötü demiyorum, tehlikeli bir maç. Yani 1.15'e ben 1.25 oran buldum buna. Güzel bir oran. Sonra Honka maçı. Honka'da VPS maçında bu maçı da ben Honka maçı alır dedim abi. 1.55 16 kendini 4'e atması gerekiyor yani. Ama yani bu ligde VPS deplasmanda 5 maçtır kazanamıyor. Toplam 4 maçtır kaybediyor. Toplam 6 maçtır kazanamıyor demiş. Ne diyeceğiz abi maça? Honka biraz zorlayacak ama eksi 1'de bu da lig düşmesine neden olacak puan durumunda. 1.55 puanı var. Sıkıntı olur mu? Bu maçta biraz sıkıntı olabilir. Bu maçta biraz sıkıntı olabilir ama seçenek olarak derseniz abi Honka maçı alır abi. 1.55. Ben kaçaktan oynadığım için 1.75 falan buldum. Toplam oran ise 7.9 oranı var toplam. Bu maça 70 lira bastım abi. 70 liraya 500 lira para geliyor. Öyle dedim yani. Yani düz şöyle diyeyim size abi. Inter Türkü maçına 1x abi. QPS maçı şuna bir maç önce 1 dedim.
Sejona 2 Oğlu maçına da 1x demişim. Maçın 1 veya beraberlik biter demişim. Lati maçı karşılıklı gol dedim. Haka maçına da 3.5 alt dedim abi. Honka maçına da maç sonucu 1 dedim. Toplam 7.0.9 oranıyla total şu maçlara bekliyorum. Ya 70 liraya 500 lira para. Oynarsanız güzel olur. Ama bir sıkıntı olur abi. Derseniz şöyle şöyle. Kendiniz arasından seçersiniz abi. Ona göre oynarsınız. Benimki burada biter beyler. Ben size söyleyeyim. Bir de bir abone olsanız bana bir güzel olur yani. Abi, size söyleyeyim beyler. Hadi kolay gelsin. İyi bol şanslar.